Sivas'ın yöresel lezzetlerini dijitalleştirmesi projesi kapsamında Sivas ilimize bağlı Kangal ilçemizin Deliktaş köyündeyiz. Rukiye ablamızla beraberiz.
Evet.
Rukiye ablam, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız?
Helva yapacağız. Un helvası.
Deliktaş yöremize ait un helvası yapacağız. Evet, şimdi malzemeleri sizden alalım.
Tereyağımız var, sıvı yağımız var, unumuz var, sütlü şekerimiz var.
Sözü size bırakıyorum. Kolay gelsin.
Şimdi tenceremizi alıyoruz, ocağımıza koyuyoruz. 250 gram tereyağı kullanacağım ben bu un helvamıza. Tereyağı biraz eridikten sonra 750 gram sıvı yağımız var, onu ekleyeceğim. Tamam, şimdi sıvı yağımızı kullanabiliriz. Sıvı yağımı ekliyorum şimdi de. Biraz da bundan yağ ısındıktan sonra alabildiği kadar, 2 kilo unum var ama 1 kilo un kullanacağım. Alabildiği kadar un koyup kavurmaya çalışacağım. Kavurduktan sonra da biraz sütlü şekerimiz var. Tatlandırana kadar bunu da sütlü şekeri kullanacağız. Bir 750 gram şekere yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su koydum. Onu şerbet yapıp hazırladım. Alabildiği kadar onu da kıvamı olana kadar kullanacağım. Evet, Deliktaş'a özgü olduğu için süt kullanıyoruz. İsteğe göre isteyen su da kullanabiliyor ama ben süt kullandım. Alabildiği kadar un kullanacağım şimdi. 1,5 kilo kadar un kullandım. Yeterli oldu. Şimdi pişene kadar karıştıracağım.
Bunu bir saat kadar pişirdim ben. Ocaktan alıyorum. Şimdi şekerimizi katacağım. Şekerimize yarım bardak süt, yarım bardak su, yarım kilo şeker kullandım. Alabildiği kadar katacağım. Karıştırıyorum. Olmaya başlayınca çok az da toz şeker kullanıyorum. Bunun özelliği bile bıçakla kaşıkla kesilmesidir. Evet, servise hazır şu an. Afiyet olsun size.